Giyindun gideyisun güzelim mendil sana. Giyindun gideyisun güzelim mendil sana. O kara saçlarını erdun güzelim erdun. O kara saçlarını erdun güzelim erdun. Gelinlikler içinde de benim sevdamı gördün. Oy oy, oy oy, benim sevdamı gördün. Beyaz duvak içinde döndü da bana baktı. Beyaz duvak içinde döndü da bana baktı. İkbaldım ikbal değil, hamster kalsın kaybana. İkbaldım ikbal değil, hamster kalsın kaybana. İki damla gözyaşı da yüreklerimi yaktı. Oy oy, oy oy, yüreklerimi yaktı. İkbaldım ikbal değil, hamster kalsın kaybana.